Biz bozuldu arkadaşlar şu soğuk günde. Usta geldi, söktü böyle vidaları falan burada bıraktı. Getirip takacak. Bir şeyi yanmış içinde. Onu değiştirip getirip takacak. Bakın böyle buralarda parçaları bekliyor. Neden bunu sizlerle paylaşma ihtiyacı duydum? Geçen seneydi. Arkadaşım birisi geldi, güya tanıdık vasıtasıyla gelmişti. Kombiyi söktü. Daha çok arıza açıp bırakıp gitti. Kaç kere çağırdık. Geldi, baktı baktı, düzelecek, işte şöyle olacak. Tekrar öbür parçası değişmek zorunda, şu değişmek zorunda, bu değişmek zorunda. Bizden bir sürü para aldı. Ondan sonra e, biz tekrar tekrar çağırdık. E, sonra da öyle o para gitti onda yani anlayacağınız, tanımadığınız kişilere kombilerinizi açtırmayın. Artık servisim olur, servisine mi baktırırsınız yoksa da çok emin olduğunuz kişiye mi baktırırsınız bilemeyeceğim. Ee, videolardan izleyip gelip evlerde böyle hasar açıyorlar. Tanımadığınız kişilere yaptırmayın. Bugünkü çok tanıdığımız birisiydi. Hemen geldi, anladı. E, iki dakikada söküp götürdü. Şimdi yapıp gelecek inşallah. Sizleri de böyle uyarmak istedim. Sonra gene söylerim nasıl olduğunu sizlere. Kombi geldi, yapıldı arkadaşlar. Sizler de sizlere haberdar ederim demiştim videonun başında. Evet, şimdi iyi oldu. Dediklerimi dikkate alın. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu kalın. Uyanık olun.